Size sağlığımız açısından iyi olan yağları ve sağlığımız açısından kötü olan yağları sıralamak istiyorum. İyi olan yağların en başında zeytinyağı gelir. Doymamış bir yağ asitidir. Zaten zeytinyağının faydalarını çok anlattım. İkincisi tereyağıdır. Doymuş bir yağ asitidir. Enerji kaynağıdır. Hücrelerimizin yapısına girer. Çok stabildir, dirençlidir. Yaşlanmayı da engeller. İçerisinde D, K2 ve A vitamini içerir ve mineraller içerir. Çok sağlıklıdır. Hindistan cevizi yağını kesinlikle öneriyorum. Bununla birlikte tereyağının böyle ghee dediğimiz bu ısıtılarak üstündeki kötü kısımlarının alındığı bir ghee yapısı vardır. Bunu da öneriyorum. En sağlıklı yağlardan bir tanesidir. Ve bununla birlikte avokado yağı çok sağlıklıdır. Yine kısa zincirli yağlar içerir ve çok enerji kaynağıdır bizim açımızdan. Balık yağları omega 3'ler dışarıdan mutlaka omega 6 dışarıdan alınması gereken önemli yağlardan bir tanesidir. O yüzden balık yağını da ya da balığı da mutlaka tüketmemiz gerekiyor. Bununla birlikte yumurtanın da yine içerdiği yağlar açısından vücudumuza faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar iyi yağlar. Peki kötü yağlar? Bu gruptaki yağların en başında margarinler gelir. Kesinlikle uzak durmamız lazım. Bizi aterosklerotik yapan, bizi kalp hastası yapan, bizim beyin damarlarımızı tıkayan budur. İkincisi bununla birlikte ayçiçek yağından da mümkün olduğu kadar uzak durmamız gerekiyor. Ayrıca pamuk yağı gibi yağlardan, soya yağı gibi yağlardan da uzak durmamız gerekiyor. Bu yağları vücudumuzdan iyi ya da kötü olarak ayırıp hayatımıza kazandırdığımız takdirde kalp, damar ve beyin sağlığı ve bütün hücrelerimizin yaşlanmasını geciktireceği için çok sağlıklı olduğunu göreceksiniz. Şiddetle kullanmanızı tavsiye ediyorum.